Efendim e, gayet ateşli bir konuşma, Özgür Özel'in konuşması. Ankara'daki aday tanıtım toplantısında da buna benzer sözler etti yalnız. Şimdi e, bir şey dikkatimi çekti bu konuşmada. Demokratları sayarken işte dedi İzmir'in demokratları sosyal demokratlar, İzmir'in demokratları muhafazakar demokratlar, İzmir'in demokratları milliyetçi demokratlar, İzmir'in demokratları Kürt demokratlar kelimesini kullandı. Bir defa ben duydum. Bu nedir diye bir anda düşündüğüm zaman bu şudur: DEM Parti tabanına bu bir mesajdır bu. Ee, şimdi H D P biliyorsunuz ismini değiştirdi. DEM Parti oldu. Ben bu ismi hiç sevmedim. Yani H D P ismi daha e, kullanışlıydı bence. Ama H D P mecbur kaldı ve ismini değiştirmek durumunda kaldı. Muhtemelen eski ismi H D P, yeni ismi DEM Parti olan tabana verilen bir mesajdır bu. Ee, bunu da ben hani bir siyasi parti lideri olarak da bunu anlıyorum. Böyle konuşmasında anlıyorum. Bakalım gerçekten de İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da ve diğer illerde DEM Parti seçmeni Türkiye İttifakı içerisinde yer alacak mı? Çünkü kendi adayları da biliyorsun büyük şehirlerde kendi adaylarını da açıkladılar. Dolayısıyla burada tabii biz DEM Parti seçmeninin nasıl bir tavır geliştireceğini otuz bir Mart akşamı bunu daha iyi anlayacağız. Daha doğrusu otuz bir Mart'ı bir Nisan'a bağlayan gece yarısı muhtemelen sonuçlar belli olur. Orada göreceğiz. Tabii DEM Parti seçmenin bir kırgınlığı var. O kırgınlık da nedir? Biliyorsunuz yirmi sekiz Mayıs e, Cumhurbaşkanı ikinci tur seçimlerinden önce o zamanki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun efendim e, biliyorsunuz Zafer Partisi ile yaptığı bir sözleşme, bir anlaşma vardı. Ve o anlaşma Zafer Partisi efendim lideri e, e, Ümit Bey tarafından deşifre edildi durduk yerde nedense. Yani zaten seçimi kaybetmişsiniz ve arkasından bu protokol enteresan bir şekilde bu protokol deşifre edildi, kamuoyuna sunuldu ve bu deşifre edilen metinde de DEM Parti seçmenini kıracak ve kızdıracak bazı ifadeler vardı ve bu ifade anlaş, anlaşma metninde ve bu nedenle mesela ikinci turda Doğu'da ve Güneydoğu'da DEM Parti seçmeninin bir kısmı efendim e, sandığa e, gitmemişti o dönem. Bir şey daha hatırlıyorum ben sevgili seyirciler e, şeyde yani e, o dönemde o dönemde rahmetli Yaşar Okuyan, ki bu kanalda sevgili Yaşar Okuyan, Allah rahmet eylesin, gani gani rahmet eylesin, çok program yaptı. Hiç denk gelmedik ama farklı günlerde program yapıyorduk çünkü. Rahmetli Yaşar Okuyan bir şey söylemişti seçimlerden önce, hatırlıyor musunuz?
Kılıçdaroğlu'na gitti, bir dosya verdi. Meral Akşener hakkında bir dosya verdi Kılıçdaroğlu'na. Bunu kendisi bizzat açıkladı. Daha sonra Kılıçdaroğlu'na sorduklarında, seçimlerden önceydi bu. Ya işte biz işte e, hani bana dosya vermedi, işte bazı şeyleri konuştuk diye Kılıçdaroğlu açıklamıyor. Ama şimdi görüyoruz ki bu dosya verilmiş benim tahminime göre, yani görüyoruz diye ki benim tahminime göre ve o dosyada da o dönemde Meral Akşener'in zikzakları muhtemelen ya da efendim seçimler yapacak, o yaklaşık neler yapacağıyla ilgili bir takım bilgiler varmış. Meral Akşener'in seçimden sonraki zikzaklarından, daha doğrusu ne, neredeyse Cumhur İttifakı'nın tarafına meyletmesinden dolayı bu sevgili rahmetli Yaşar Okuyan'ın dosyasının ne anlama geldiğini daha iyi anlıyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi aday tanıtım töreninde biraz önce gösterdik. Özgür Özel konuşma yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir Belediye Başkanı adayı Cemil Tugay. Karşıyaka Belediye Başkanı olarak görev yaptı. Ben de zaten Karşıyaka'da oturuyorum. Karşıyakalıyım. Dolayısıyla e, yaklaşık beş yıl süresince bizim belediye başkanımızı yaptı. Bu dönemde de e, Tunç Soyer tekrar aday gösterilmedi ve Cemil Tugay aday gösterdi.